Öncesinde şöyle hepinizi yan yana görmek gerçekten çok şahane. Ben de yani şöyle bir takımda şu an ilk konuşan olduğum için açıkçası kendimi çok şanslı ve mutlu hissediyorum. Onca uzun zamandan sonra tekrar Pro Lig'de bir Türk takımını görecek olmak gerçekten herkesi çok heyecanlandırıyor. Zaten
Beyler çok üzgünüm <laughs> yani savaştım, savaştık, olmadı. Demek ki bugün tecrübeydi. Pes etmiyorum her zaman söylediğim gibi. Destekleriniz gerçekten çok büyük. Keşke Türkiye Spor için daha fazla yapabilseydik, daha uzağa gitseydik. Çok güzel olurdu, çok güzel bir hikaye olurdu. Size çok seviyorum. Desteklerinizi buradan çok hissediyorum Türkiye'den. Yani mutlu edemedim, kusura bakmayın ama sözüm olsun bir daha olacak, bir daha şansımız olacak bu dünyada. Bir daha böyle bir şeyler yapmak. Yapacağız yani tutunacağım bunu. Bu inancını tutacağım. Beyler yani evet ne diyeceğim artık. <laughs> Ne demem lazım bilmiyorum ya, kusura bakmayın yani olmuyor yani bir şekilde bir yerde patlıyoruz. Buna koyacağım artık yani pardon. Elimizden geleni yaptık ama bugün kazanamadık ama bir gün kazanacağız. Savaşıyoruz. Her gün bir savaş. Unutmayın. İnanç ve savaş.
All the way, 13-11 from EF.
2024, and finally, Anko, finally, Aleksib breaks the curse. It's taken 8 series since back in 2019.
woxic.
Oh, yeah.
Yeah, I think just for Eternal Fire, first time a Turkish team has made the grand final of an S-tier tournament, and
Şunu söylemek istiyorum. Ben 2024 yılından bireysel olarak özellikle 40 gün off verdik. Çok ders aldım yani kendi adıma. Yani bir tecrübemi sizle paylaşacağım. Hatta bu itiraf gibi de olacak. Hepiniz benimle ilgili de bunu bilin. Ben Pro Lig'den sonra inanılmaz düşmüştüm. İnanılmaz bir hayal kırıklığıydı yani o finali kaybetmek benim için. İçimdeki bütün mental güç bitmişti yani o motivasyon. Anlatabiliyor muyum? Bunu tabii ki kimseyle paylaşmadım. Daha şu an duyuyorsunuz. Pro Lig finali beni inanılmaz etkilemişti ve düşürmüştü. Yani bu konuda ben çok tecrübe kazandım yani. Bugün aynı şeyi hissetmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani bugün tabii ki üzücü, üzüldüm. Final kazanmak isterdim. Ama benim için şu an Pro Lig'deki kafadan çok uzağım yani. Çok umutluyum gelecek adına. Anlatabiliyor muyum? Sizin de o kafaya gelmenizi istiyorum. Yani bu kadar tabii ki üzüldüm. Yani suratınızı asmayın falan filan diyemem ama toparlanın. Önümüzde çok fazla turnuva var. Okey? Şimdi buradan Katowice'e gidiyoruz. Katowice'i kazanırız baba. Katowice'i kaybederiz, diğerini kazanırız.
3, 2, 1.
Bunlar belli değil mi?
3, 2, 1.
Biliyorsun, söylerim.
Burada bir flash daha geldi. Woxic smoke'lar içerisinde. Mermi yedi ve bu kill'le beraber MongolZ Esports World Cup'ı kazanmayı başardı.
Savaşacağız değil mi Jer? Let's go.
Beyler, dün tweet attığım dolayı mesajlarınızı gerçekten yani çok etkiledi hepimize. Bugün evet bir daha bence üzgünsünüz. Yani bir galibiyet ama tam bir galibiyet değil. Yani daha çok kağıt üzerinde daha çok güzel şeyler göstermek istiyordum. Ama yani savaşıyoruz. Beraberiz beyler. Yani bir boktayız, beraber çıkacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani dediğim gibi pozitif enerji bu. Hayat böyle, ben öyle inanıyorum. Herkesin moralini bozuktu. Sizin sayenizde ki sizin zaten sizin takım yani biz sizin için oynuyoruz yani sonuçta. Ben de kariyer maçı oynadım. Yani bilmiyordum. Bir iyilik olunca sürekli iyilik oluyor ama bir negatiflik olunca sürekli negatif oluyor. Böyle hayat zaten. Ondan pozitif kalmak lazım. Şu an %100 kazanacağız. Bak %100.
Helal.
Ama istediğim şey bak kendiniz. Bak şu an ne izliyorum biliyor musun maçta? Bak inanın beni. Başka birisi kurtaracak maçı istiyorsunuz. Öyle bir şey yok. Kendiniz bugün herkes %20 fazla oynuyor. Adamları, tamam mı? Herkes kendisine odaklanıyor şu an.
Hadi.
Control side. How are they going to read this?
Arkada. Arkada hayatta beklemeyiz.
Sadzin Tech 9 to the back of woxic.
Aha güzel. Güzel. Son adam.
Covers right there. Dumau half health.
Çok iyi be. İşte bu.
<laughs> The headshot to shut it down. Look how badly they're trying to Circus Dumau functioned for some of these rounds, and now, in classic fashion, xantares believes in his...
<laughs> Hadi beyler. Uzatmaya falan gitmesin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Agresif lobi, işte bunu söylüyorum ya. Woxic aman diyeyim. Gördün.
Another found from woxic.
Geliyor abi 5 ve 3.
Here they go. It felt like this was never going to be achieved.
Geliyor. Son 2 geliyor.
Reload on that up either.
Dönüyor.
He cannot afford to miss a single shot.
Jota da geliyor.
It feels like time has stopped.
Oley!
Believe your eyes, they've done it.
İşte bu be.
Counter-Strike's present star shines brighter in Bucharest.
Sonunda oğlum. Sonunda. Türkiye. <laughs> Helal olsun lan size. Helal olsun size be.
GL Bucharest, major champions.
Yıllardır bu anı, bu fotoğrafı bekledik. İşte bu. İşte bu. Oley.
maj3r. Aurora down here celebrating off the back of the victory.
Size çok seviyorum. Sizin için. Evet, senin için kupa kazandım güzel kızım. Babalu. Babalu.